Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle arkadaşlar, başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, gördüğünüz gibi D L S yirmi üç ne zaman çıkacak onun hakkında son bilgileri vereceğim. Ee, ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan bütün arkadaşlarıma, krallara, kardeşlere çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgeyen veya esirgemeyen tüm herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. Ee, biliyorsunuz bir çekiliş yapmayı düşünüyorduk. O çekilişte D L S yirmi üç çıktığı andan itibaren, bakın burayı atlamayın. Çıktığından itibaren hesabımızı kasmaya basıcı, e, başlayacağız. Hesabımız güzel bir noktaya geldikten sonra ya Royal Pass olur veyahut da D L S yirmi üçte belki daha farklı ö-, öğeler gelir. Daha farklı ögelerle, e, para yatırabileceğimiz güzel şeyler gelir. Onlardan olur. Hesap çekilişi olur. Güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, çekilişi zaten çekilişin şartları çok basit arkadaşlar. Kanalımıza abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve yoruma katılıyorum yazıyorsunuz. Ama bu videodan itibaren değil, onun bilgisini sadece bilgilendirme videosunu <clears throat> paylaşacağım. Ee, bu bilgilendirme videosunu da kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone ol butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar yanında bildirim butonu var ve bildirim butonundan tümünü seçerseniz bütün hab-, bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar e, topluluk kısmında da güzel oylamalarla sizlerle oluyorum. E, topluluk kısmına da girerseniz yani eğleneceğiniz bir sorulardan e, bahsediyorum. Onlara da girebilirsiniz. Videolarımızı da orada paylaşıyorum. İşte yeni video geldi gibisinden video duyuruları. <clears throat> Oradan da ulaşabilirsiniz. E, lafı biraz fazla uzattım arkadaşlar. Peki şimdi konumuz D L S yirmi üç ne zaman çıkacak? D L S yirmi üç ne zaman çıkacak derseniz arkadaşlar, i-, e, ilk olarak iki bin on altı, iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, altı senelik bir oyun arkadaşlar. Hatta iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yedi senelik, bir de yirmi üç çıkacak. sekiz senelik bir oyun olacak arkadaşlar D L S yirmi üç. Ee, peki bu sekiz sene boyunca D L S nasıl bir gelişim gösterdi? Ee, nasıl bir gelişim gösterdi derseniz de arkadaşlar, yani cevap basit. İlk üç dört sene gayet iyiydi, güzel gelişimlerle gidiyordu. Daha sonradan arkadaşlar diğer iki senelerde, son iki senedir falan oyun gerçekten rezil rüsva ettiler, oyunu batırdılar, at çöpe gitsin ayarında oldu.
E, Valla işte bunun yükseltmeleri için geliş, e, geliştirmeler yapmaları lazım. E, arkadaşlar bu, buraları bilerek söylüyorum ki yani şimdi zamanı zamana da bağlayacağım ve D L S yirmi üçten e, nasıl olması gerektiğine bağlayacağım. İşte o yüzden de abi yine ne saçmalıyorsun <laughs> falan demeyin. Buralar ön bilgi, ufak ufak bilgiler arkadaşlar. E, D L S yirmi üç e, yirmi iki yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Kasım yirmi altı gibi çıkmıştı. Bu sene de arkadaşlar Aralık üç tarihinde bizlerle olacak. E, D L S yirmi üç kendisini geliştirebilir mi? İvmeyi yükseltebilir mi? Bu sene arkadaşlar ümidimiz büyük. D L S yirmi iki yirmi bir aynı oyunlar arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Sadece ana yüz, arayüz ekranları değişik. Gerisi hepsi aynı. Bir de oyunu güncelliyorlar. Hafif de cicile bocula direkt piyasaya sürüyorlar. Bu yüzden de arkadaşlar D L S batıyor. Ama D L S yirmi üçte hiç öyle bir düşüncem yok. İlk defa arkadaşlar, biliyorsunuz beni takip eden sıkı kemik kitle bilir. Bir yıldır arkadaşlar, hatta tam bir buçuk sene olmuş D L S'ye içerik üretmeye başlayalı. Ee, biliyorsunuz D L S yirmi ikinin oynanış videosunu neredeyse hiç çekmedim. Bu oyunu arkadaşlar ya bilgi, D L S yirmi iki bilgilendirme, güncelleme hataları, cart, curt, hile olsun, mod olsun, yama olsun, bunlardan bahsettim. Oynanışa neredeyse hiç girmedik. Yani oyundan o kadar zevk almadık. O kadar bir kötü oyun mu olur? Puh sizin yapacağınız oyuna bile diyebilirsiniz. Çünkü ben öyle diyorum. Ama D L S yirmi üçte oynanışı gerçekten merak ediyorum. Ee, bol bol da oynanış videosu çekeceğim. Ee, oynanış videosu arkadaşlar benim için de çok zor gerçekten. Niye derseniz e, video çeken arkadaşlarımız bilir. Ya en ufaktan kendi telefonunuzda bile ufak bir video çekin arkadaşlar. Ee, ne kadar çok gigabyte oluyor. Bir de bunun oyunun içi olduğunu düşün ama e, D L S yirmi çıktığından itibaren her gün arkadaşlar stabil bir videomuz var. Bu aralar arkadaşlar D L S yirmi üçe dair çok haberler olmadığından e, videoları biraz bir iki gün arayla bir iki gün arayla bekletiyorum. Çünkü D L S yirmi üçe e, bağlamak istiyorum. Çünkü her videoyu arda arda atsam belki bir hafta içeriksiz kalacağız. O da iyi değil. Bunları arkadaşlar D L S yirmi üçe bağlamaya çalışıyorum. D L S yirmi üçte gerçekten çok merak ettiğim şeyler var. Bu antrenör kartı oyuncuları etki edecek mi? Ve de arkadaşlar efsanevi oyuncular olacak mı? Bu iki soruya cevabı buldum, bulacağım arası. Onları da bulu, e, sizlerle paylaşacağım. Bana kalırsa arkadaşlar antrenör kartı oyuncuları etki edecek. Niye etmesin? Zaten öyle bir şey olsaydı kartları koymazdı gibisinden düşünüyorum ben. E, biliyorsunuz antrenör kartlarını incelediğim bir video vardı. E, antrenörlerin Ee, kazandıkları maç başı. Onu araştırdım. O kariyerleri boyuncaymış. Ee, onda da kusura bakmayın. Ben siz artacak diye bilgi vermiştim. Onu da yanlış verdim. Onlar kariyerleri boyunca çıktıkları maçlarmış arkadaşlar. Ee, antrenör kartlarını çok merak ediyorum. Hangi isimler gelecek? Türk teknik direktörler olacak mı? Ee, umarım Türk teknik direktörler olur ve şu Türk oyuncuların birazcık e, fazlalaşmasını da istiyoruz. Yani D L S'den tek ricamız bu. Dünya futboluna sunduğumuz arkadaşlar önemli oyuncularımız var. Genç yeteneklerimiz var. E, bunları da görmeyi istiyoruz D L S yirmi üçte. E, tekrardan dediğim gibi arkadaşlar D L S yirmi üç üç Aralık tarihinde piyasaya sunulacak ama erken erişim olur mu? Ondan sonra ne bileyim oyun tam üç Aralık'ta tak diye açılır mı veyahut da dört beş Aralık'a kadar bekleyebilir mi? Onları hep beraber bekleyip göreceğiz. Umarım arkadaşlar D L S yirmi üç beklediğimiz gibi bir oyun olur. Umarım istediğimiz gibi bir oyun olur. Ee, umarım kötü bir oyun olmaz. Çünkü D L S yirmi iki yirmi bir gerçekten rezil rüsva bir oyun arkadaşlar. Ee, vallahi D L S yirmi üçten beklentimiz büyük. Şöyle oyuncularımıza da bir baktığımız arkadaşlar Haaland seksen beş, Lewandowski seksen dokuz, Ronaldo seksen sekiz. Şöyle gözüme çarpanları söylüyorum arkadaşlar. Ee, Lewandowski ben, Benzema diyor seksen dört. Ben Benzema'yı en az bir seksen yedi, Lewandowski'yi de bir seksen altı alsak iyi olurdu. Ee, Kante'yi görüyoruz seksen iki, Mane'yi görüyoruz seksen beş. Ee, başka arkadaşlar şöyle Mbappe var mı? Mbappe yok. Messi, Neymar'ı görüyoruz arkadaşlar. Messi beni andı. <laughs> Neymar'ı görüyoruz. seksen beş overall'a sahip arkadaşlar. Ee, peki D L S yirmi üçte turnuva oyuncuları kartları olabilir mi? Bakın şu an aklıma geldi Messi deyince. Dünya Kupası aklıma geldi. Turnuva oyuncuları kartları biliyorsunuz P E S oynayan arkadaşlarımız bilir. P E S'te her hafta farklı bir kart düzeni çıkıyordu. World Club olsun, World Star olsun, hepsi vardı. Vallahi D L S yirmi üçte de böyle bir güzel etkinlik olur mu? Onu da göreceğiz. Umarım da istediğimiz gibi bol etkinlikli bir oyun olsa arkadaşlar bizim için yeter daha artar. Şu ana lige de ufak bir düzenlemeler yapsalar, yani biraz daha geliştirseler, şu sözleşmeyi para falan dökseler o da güzel olacak. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.